Evet, Ani'deyiz. Ani Kars bağlı bir yer tabii ki ve Kars ne demek? Bal demek ve peynir demek. Yani gravyar, güzel kaşar. O yüzden bu sefer fondü yapacağım dedim ya. Ve biraz değişik. Çünkü genel olarak fondü sadece ekmek ile yiyorsun ama ben sebzeler çok seviyorum. Yani batırak o sebze yiyorsun falan. O yüzden azıcık brokoli, azıcık karnabahar, biraz biber, biraz böyle mantar o kullanıyoruz. Çok güzel olacak. Ben hemen bu öreceğim. Büyük parçalar olarak keseceğim. Hayatımda birkaç defa böyle olacak mı olmayacak mı, ne olacak bir soru sordum ama anide yemek yapmak benim aklıma hiç gelmedi. Değil mi? Yani böyle bir özel bir fırsat bence muhteşem. Şimdi bu rendeleyeceğim. Sen güzel oturuyorsun değil mi de orada?
Ya sıcak, çok sıcak da. Zaten aklına kimin gelir ya?
Sıcak biraz.
Anide yemek yapmak bu nereden? Ancak senin aklına gelir abi. Burayı mı buldun yemek yapacak ya?
Abi biraz pozitif düşün ya. Böyle bir çevrede baksana yani arka plan olarak yani harika böyle bir dekorda yemek yapmak bir aşçı için.
Pozitif, ben de pozitif. Ben eve kapanalım demiyorum. Ben girelim karanlıkta oturalım demiyorum. Doğa gezisi diyorum.
Evet.
Kültür gezisi diyorum.
Evet. Yemek o da kültür.
Tarih gezisi diyorum. Yemek de kültür de evde yap abi. Burayı mı buldun ya? Şimdi sen tabii esas benim baktığım yerden bak bir de. Kars aslında sinema kentidir.
Tamam.
Kars sinemacılar için doğal bir platodur. Kars'ta acayip böyle sinemalar, filmler çekilmiştir. Kars'tan çok iyi sinemacılar çıkmıştır.
Hı hı.
Mesela bizim Film Yönetmenleri Derneği Başkanı Reis Çelik, bana göre Türk sineması klasiklerinden birisidir. İnat hikayelerini burada çekti. Kendisi de Kars'ta doğma büyümedir.
Evet.
Heh. Sen bir bilmişsin kaşar kaşar kaşar, sen acından ölmüş gibi, Afrika'dan gelmiş gibi. Sanki Hollanda'dan değil de Afrika'dan gelmişsin.
Vıdı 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 vıdı. Çünkü o bilmiyor galiba. Abi Hollandalılar şey olarak Kars'a geldiler, planolog olarak ve Kars kurdular. Bak Hollanda'nın dokusu var Kars'ta abi.
Tamam abi, bir şey demedik.
Şimdi ben ne yaptım? İlk olarak azıcık su kullandım. O kaynatıyorsun. İçine o peynir atıyorsun.
Evet. Ne oldu, sen tereyağı mı kaynattın önce?
Mümkünse yok, tereyağı yok. Olmaz. Mümkünse farklı çeşit peynir kullanıyorsun. Roquefort kullandım, kaşar kullandım, gravyar kullandım.
Roquefort zaten Allah'ın gücüne gitmesin yani. Tövbeler olsun ya Rabbim yani.
Sonra biraz karıştırıyorsun.
Bizlik değil yani.
Azıcık soğan. İsterseniz sarımsak. O da çok güzel bir doku veriyor.
Abi çok sıcak ya.
Evet. Tuz kullanmak gerekmiyor hiç.
Delireceğim vallahi.
Çünkü peynir kendine tuzu, evet.
Kaşar zaten tuz. Oldu olacak bir avuç da tuz at da ölüverelim.
Aynen, evet. Sadece azıcık şey, sonra
Nişasta.
nişastayla. Evet, o kelime hep böyle benim dil kırıyor ya.
Ama işte sen o zaman 5 hastas kayısı hoşafı diyemezsin.
Yok demiyorum.
De bakayım bir. Bunu çözdüğün gün vallahi Türkçeyi çözersin.
Söyle tekrar. Söyle.
5 hastas kayısı hoşafı.
5 hastas kayısı sofrası.
Söndü mü acaba Wilco?
Bak işte. Artık fondü bitmek üzere.
Bu böyle, şimdi sen bunun tamamını kaşar biraz da su koydun değil mi?
Biraz su, biraz soğan, biraz sarımsak.
Tamam.
Sonra farklı çeşit peynir. O eriyor yavaş yavaş. Sonra sadece nişastasıyla karıştıracağım.
Bak hafif hafif hortum çıkmaya başladı.
Evet. Olsun, çıksın.
Bir de hava güne çok sıcak ya.
Güzel. Şimdi ben
Bir güne bakılmıyor abi güneşte vallahi billahi.
burada
Ben sana dur şemsiye tutayım Wilco. Kafana ıçacak geçmesin derler Ege'de.
bu yeter.
Başına ıçacak geçmesin al. Ah, insanlık gör insanlık.
Teşekkürler beyefendi. Çok çok naziksiniz ya.
Fakat bu ayı meselesi hakikaten matrak işte ha, değil mi?
Abi muhteşem bir proje ya. Ve o kadar uzak bir şey mesafeden hala o ayılar bulabilir. Yani ben hayran kaldım.
Ben vallahi bizim bir yerimizi ısıracaklar diye çok korktum ben ha. Affedersin ya, aniden kapı verse bir yerinden gitti yarısı.
Abi bir şey olmaz ya.
Ne olacak? Ama bu ayıların korunması adına hakikaten gerek Orman Bakanlığı'nı gerek Avrupa Birliği fonlarını bu kullananları da şey yapmak, tebrik etmek lazım.
Biraz hızlı çalışmak gerekiyor çünkü galiba biraz değişik bir hava geliyor.
Evet. Hava kapattı.
O yüzden ben
Sen de kardeşim sanki kardeşim yani.
bir vites daha yüksek giriyorum.
Sanki düğün yemeği yapıyorsun ya. Bir şeyi pat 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 kavur ve gitsin ya.
Oh baksana.
Hadi öyle karıştır karıştır ve karıştır karıştır ve yiyelim gidelim ya. Düğün yemeği mi hazırlıyorsun abi?
Abi sen yemek yemek istemiyorsun.
Yiyeceğim de. Düğün yemeği mi abi? Lokanta mı açacağız ya? Dağın başında bizi tövbeler olsun ya Rabbim maydanozuyla.
Abi yok.
Dur şu şemsiyeyi de kaldırayım da bu ne?
Bak benim maydanoz uçuyor. <laughs> Kesemiyorum.
He?
<laughs> Benim maydanoz anında.
Evet abi.
<laughs>
Ben de onu diyorum, burada bu böyle şey mi yapılır burada ya?
Baksana kestim gitti.
Ekmek arası kes, ortaya kaşarı koyalım, yiyelim.
Kestim gitti. <laughs>
Bizi de acımızdan öldüreceksin. Yiyelim. Yani bunun fazlasını ayılara mı vereceğiz?
Güzel.
Nasıl yapacağız bunları?
Evet, ayılar için güzel.
Tamam abi.
Tam doğru zamanda galiba bu işi bitirdim. Hadi. Vay, nasıl bir rüzgar. Bak.
Ne yapıyoruz?
Böyle yapıyorsun ya istersen elle.
Elle yapalım abi.
Çok güzel ya.
Bitti mi abi? Şimdi fondü bu mu?
Getiriyorum. Bitti. Fondü yok. Buyurun. Afiyet şeker olsun.
Tamam abi. Ani Ören yerinde Wilco'dan bir fondü izlediniz sevgili seyirciler. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Başka bir şehirde görüşmek üzere değil mi abi?
Aynen, evet.
Tamam abi.
Bay bay.